Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta buradaki büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, büyük kutudan inşallah karakter çıkar. İnşallah çıkar dedim, bastım ve çıkmadı. Arkadaşlar ya, Colt'un aksesuarı. Colt ananın iki merminin doldu. Bana ne? Ne yapacağım? Aksesuarlar bitti mi arkadaşlar? Neyse, bir aksesuar var, aksesuar var, aksesuar var, aksesuar var, aksesuar var. Hiç seviye yapmadım. Şöyle seviyeye gel. Aksesuar var. Tamam. Var, var, var. Arkadaşlar, bundan sonra çıkanların hepsine biliyor musunuz?
Time for trouble.
Bundan sonra çıkan hepsi, kutudan çıkan hepsi karakter arkadaşlar. Bir el oynayalım istiyorsanız. Kaç boşuna videoya girmedik yani.
Time for trouble.
Şuna bir bakalım. Bir el oynuyoruz. Ananın amı yani.
Too pretty for pain.
Yani arkadaşlar, böyleydi. Sonra çiftteki görevi tamamlayalım mı? 2 dakika tamamlayayım ben. Arkadaşlar
Brawn and beauty.
Burada adamlar yok. Heh.
No way!
Spike
Watch and learn.
Ulaşabilir. Yok daha neler. Gerizekalı. Mal. Gerizekalı. Mal ya. Oynamayı bilmiyor gerizekalı.
Brawn and
Arkadaşlar, ben şunun görevini tamamlayıp geliyorum. Zaten bir şey elde edemeyeceğiz ki, neyse. Videoyu biraz uzun yapalım. Arkadaşlar, bu sabah video çektim.
Brawn and beauty.
Ona da gidip bakmayı unutmayın.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artı 9'a. Video 3 dakika arkadaşlar oldu. Arkadaşlar, bundan sonra ne çıkarsa karakter, yani ben artık 7 seviye karakter yapmıyorum. Arkadaşlar, kava yapana kadar arkadaşlar, gördüğünüz gibi video iyiydi. Yani böyleydi. Şimdi şurayı en çok kupaya getir. Şu Rico'yu arkadaşlar tek hesaplaşmada birinci olup 15 yapabilir miyiz acaba?
I do not come in peace.
Aa, Barley. Neyse. Hayırlı olsun da. Hızlı oluyor.
Why did you do that?
Git kardeşim, 2 dakika, 2 dakika ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur. Beni bırak. Kardeşim, 2 dakika git, 2 dakika git. Heh. Rica ettik ya. Hayırdır oğlum, sen bana orada şekil şukul yapıyorsun.
You have been domination.
Oha oha. Hayır hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlı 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 oynuyorum. Lan ulan Primo. Ulan Primo. Oğlum gel gel. Heh, sonunda arkadaşlar, gördüğünüz gibi orada 15 kupa yaptım. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi 15 200 yıldız puanımız geldi. Bundan sonra hangi karakter 15 oluyor? Bu oluyor. Bugünkü video bu kadardı arkadaşlar. Bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.